Ne oldu ki? Ha, biraz önce atmıştım kaydı. Onu mu gördün Pelin?
Hocam Ebrar yazmış da onu söylemek için.
Valla şu anda ilk gün olduğu için ya uygulamada benim de kafam çok karışıyor canlar. O yüzden e, elim çok alışmadı. E, dolayısıyla çok yapacak şey yok da burada bir saniye. Evet. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam.
Tamam. Şimdi e, gençler şimdi biz sizinle şunu konuşacağız. Şimdi neyi konuştuk? Bir, basınç nedir dedik. Basıncı etkileyen faktörleri sizinle konuşmaya çalıştık. Şimdi dolayısıyla basıncı etkileyen faktörleri e, konuştuktan sonra şimdi ben sizlere dikey yönlü hava hareketinde alçak basınçla yüksek basıncın ne olduğunu size böyle e, yorumlamaya çalışacağım. Şimdi gençler dikkatle izleyelim. Şimdi geliyorum, şöyle tuttum. Bir tane ok çizdim. Şöyle ok çizdim. Şuraya geldim, yer dedim. Şuraya geliyorum. Şöyle oklar çiziyorum. Şöyle tutuyorum. Şuraya geliyorum. Yer diyorum. Şimdi gençler, şimdi yüksek basınç nedir? Alçak basınç nedir? Bunların temel özellikleri nelerdir? İlk önce bunları şöyle sizinle bir konuşmaya çalışacağız. Şimdi gençler bakın. Şimdi aslında ben bunların başına yüksek basıncı, alçak basıncı yazmadan önce aslında şöyle soracaktım normalde. Ama dediğim gibi elim benim de yeni yeni alışıyor. Ee, bunlardan hangisi yüksek, hangisi alçak basınç diye soracaktım. Ee, ama şimdi zaten görüyorsunuz. Şimdi bir şeyin yüksek basınç olabilmesi için bakın gençler şimdi şuraya yer dedim. Şimdi dikkat edelim. Burada gösterdiğim oklar neyi ifade ediyor bana? Hava hareketinin yönünü ifade ediyor. Şimdi şuraya zemin dediğimiz zaman burada dikkat ederseniz hava hareketi nereye doğru geliyor? Zemine doğru geliyor. Yani zemine doğru bir ne uyguluyor aslında? Basınç uyguluyor. Burada ise ne yapıyor gençler? Zeminden yukarıya doğru çıkıyor. Dikkat ederseniz. Şimdi size diyelim ki bunların adını vermediler. İki tane şöyle koydular. Dediler ki yukarıdaki basınç merkezleriyle ilgili dediklerinde şurası zemin, şurası zemin. Bir tanesi zeminin üstünden okla kalkıyor. Bir tanesi zemine doğru okla ne yapıyor? Çöküyor. O zaman ne diyeceksiniz? Birincisi özellikleri sıralayacağız. Diyeceğiz ki X ve Y kentleri olarak X kenti bir yüksek basınç neyidir diyeceğiz sevgili gençler? Alanıdır. Y kenti ise bir ne alanıdır sevgili gençler? Alçak basınç alanıdır diyeceğiz. Yani şunların olmadığını düşünürseniz hemen ikisini şöyle kıyaslamaya çalışacaksınız. İki.
Şimdi gençler burada ee, şeye dikkat edelim. Şimdi bu basınç merkezlerinden bir tanesinde hava hareketi merkezden çevreye doğru, bir tanesinde ise çevreden merkeze doğru. Şimdi dolayısıyla burada hemen e, şöyle bir şey konuşalım sevgili gençler. Şimdi hangisinde hava hareketi merkezden çevreye dediğimde şöyle düşünün. Bir balona elinizle bastığınız zaman bir kere balonun içindeki hava tam bulunduğu merkezden nereye doğru gider? Çevreye doğru gider. O zaman bakın yüksek basınçta hava üstten aşağıya doğru bastığında aşağıda sıkışacak ve nereye doğru gidecek? Çevreye doğru gidecek. O zaman yüksek basınç alanlarında hava hareketi nereden nereye doğrudur? Merkezden nereye doğrudur gençler? Çevreye doğrudur. Peki Ö S Y M bunu kullandı mı hiç? Kullandı. Mesela bir kere dedi ki hava hareketinin merkezden çevreye doğru olduğu bilinen bir basınç merkezinde dediğinde hemen benim öğrencim ne anlayacak? Demek ki burası bir yüksek basınç alanıymış diyecek. Hava hareketi merkezden nereye doğru gidiyor gençler? Ee, çevreye doğru, yani bastım çevreye doğru bir dağılma var. Burada ise sağdan soldan toplanan hava akımları merkezden nereye doğru geliyor? Şey, çevreden nereye doğru geliyor? Merkeze doğru geliyor. Yani şurayı merkez olarak alırsanız çevreden merkeze, merkezden nereye doğru? Çevreye doğru gidiyor sevgili gençler. Şimdi o zaman geliyorum. Şuna da diyorum ki hava hareketi, hava hareketi çevreden nereye doğrudur gençler? Merkeze doğrudur diyeceğiz. O zaman demek ki alçak basınç alanlarında çevreden merkeze doğru, yüksek basınç alanlarında ise merkezden nereye doğruymuş? Çevreye doğruymuş. Geliyorum üçüncü özellik. Şimdi üçüncü özellikleri şöyle yavaş yavaş sizinle bir kıyaslayalım. Şimdi gençler, şimdi özellikle burada şunu bilmemiz lazım. Şimdi ben soruyorum öğrencilere, diyorum ki bu merkezlerden e, birinde hava alçalıcıdır, birinde yükselicidir. Bak şimdi. Şimdi mantık gereği zaten şu şekle baktığınız zaman hava hareketinin ne olduğunu görüyorsunuz? Alçalıcı olduğunu görüyorsunuz. O zaman dikkat. Yüksek basınç alanlarında hava alçalıcıdır. Yüksek, alçak basınç alanlarında ise hava nasıldır sevgili gençler? Yükselicidir diye bilmemiz gereklidir diyoruz. Şimdi dolayısıyla gençler bak. Atıyorum soruya bazen şöyle başlıyorlar kitaplarda da ya da Ö S Y M'de de. E, çünkü ben bunları yıllarca gördüm. Diyor ki mesela hava hareketinin bir merkezde yükselici olduğu bilindiğine göre dediğinde bize hangi basınçtan bahsediyor?
Alçak basınçtan. Şimdi güzel. O zaman yüksek basınçta hava alçalıcıymış. Alçak basınçta ise hava yükseliciymiş. Geldim dördüncü özelliklere. Şimdi dördüncü özelliklere geldiğimde şöyle bir soru soruyorum öğrencilere. Diyorum ki bunlardan bir tanesinde hava kapalı, bir tanesinde ise hava açık diyorum. Şimdi gençler burada e, esas e, bilmemiz gereken şey şu. Mantığı doğru yürütebilmek. Şimdi mantığı doğru yürüttüğümüz zaman şimdi bunlardan hangisinde hava açık olur? Ya bir kere mantık kurun. Yüksek basınç alanında havanın kapalı olduğunu düşünseniz, buradaki tüm gazlar yere doğru çöküyorsa o zaman mantık gereği yüksek basınçta hava ne yapar? Üst taraf açılır. Çünkü eğer hava alçalıcıysa, aşağıya doğru iniyorsa havanın üst tarafı ne yapar? Boşalır. Mesela şu anda dikkat edin. Telefonlarınıza girdiğinizde eğer yanınızda varsa hava şu anda dikkat edin gençler açık. Havada bir tane bulut yok. Telefonunuza baktığınız zaman mutlaka ama mutlaka telefonunuz size yüksek basınç diyecektir. Çünkü şu anda hava gayet açık ve soğuk olduğuna göre hemen benim öğrencim ne diyecek? O zaman diyecek ki yüksek basınç alanlarında hava açık, kış günlerinde, kış günlerinde ne yaşanır diyeceksiniz sevgili gençler? Ayaz yaşanır. Bakın dikkat edelim. Demek ki yüksek basınç alanlarında kış günlerinde nasılmış gençler? Hava açık olduğu için bir ayazın yaşandığını bileceksiniz. Şu anda dediğim gibi eğer telefonlar yanınızdaysa telefonlardan eğer uygulamaya bakarsanız orada havanın ne olduğunu görürsünüz. Yüksek basınç. Yüksek basınç. Nereden anladınız hocam? Çünkü havada şu anda bir tane bulut yok ve şu anda da basınç herhalde bin yirmi civarlarındadır ya da bin yirminin üstünde civarlarında bir yerde olabilir. O zaman dikkat. Demek ki gençler unutmayacağız. Yüksek basınç alanlarında hava alçalıyor, üst taraf açılıyor. Açıldığı için de kış günlerinde ne yaşanırmış? Ayaz. Mesela ocakta dışarı çıktınız. Ocakta dışarı çıktığınızda hava böyle güneşli diye aldanmayacaksın. O hava işte en tehlikeli havadır. Niye? Çünkü güneşten ya yerden yansıma oldukça fazla olduğu için ciddi derecelerde bir ayazın yaşandığını görürsünüz. Alçak basınç alanlarında ise şimdi mantık gereği şöyle bir şey var. Hava yükseliyor. Yükseliyor, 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 soğuyor, soğuyor, yoğuşuyor ve neyi oluşturuyor gençler? Bulutları oluşturuyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz burada da? Bulutluluk oranı nasıldır diyeceğiz sevgili gençler? Yüksektir diyeceğiz. Bakın dikkat edin. Demek ki alçak basınç alanlarında da hava yükseldiği için kapanıyor. Bulutluluk oranı nasılmış? Yüksekmiş. Mesela dışarı çıktınız.
Hava ılık ve hava eğer full kapalıysa tahminde bulunacaksınız. Diyeceksiniz ki hocam burası herhalde alçak basınçtır diyebileceksiniz. Şimdi bazen tabii şöyle bir durum var. Hocam diyor bir tanesi geçen, ben hava diyor kapalıydı baktım diyor ama basınç hala yüksek. Şimdi bu coğrafya bu kadar böyle keskin çizgilerle ayrılmış bir ders değil. Şimdi biz burada bir istatistikten bahsediyoruz. Yani bir istatistiğe baktığınız zaman istatistik bize şunu verir. Alçak basınç alanlarında yüzde doksan doksan beş hava kapalıdır. Yüksek basınç alanlarında da yüzde doksan doksan beş açıktır. Yani coğrafyada hava bu kadar keskin bir şey değildir gençler. O yüzden bunlar e, diğer değişkenleri bilmeden ancak sadece yorum yapılabilir diyebiliriz sevgili muhterem gençler. Şimdi geliyorum. Ee, şimdi bunu da e, hallettikten sonra hemen diyorum ki beşinci özelliklere geliyorum. Şimdi öğrenciye soruyorum. Diyorum ki ya diyorum bunlardan diyorum acaba hangisinde diyorum yağış oluşma ihtimali daha yüksektir? Şimdi bunlardan hangisinde yağış oluşma ihtimali yüksektir derken herhalde herkes şöyle bir mantık yürütebilir diye düşünüyorum. E, hangisinde e, yüksektir? Alçak basınçta. O zaman ne diyeceğiz gençler? Yağış oluşma ihtimali, ihtimali daha nasıldır? Yüksektir. Yağış oluşturma ihtimali daha yüksektir. Burada ise yağış oluşma ihtimali, ihtimali azdır. Niye ben burada garantidir demiyorum? Şimdi hava alçak basınçtır. Ama yeterli nemi yoksa yağış oluşturmayabilir. Anlatabildim mi? Yani biz burada ne diyoruz? Hava kapalıysa bu ihtimal yüksektir. Neye göre söylüyoruz bunu? Hava kapanmıştır. Eğer nem durumu da uygunsa o zaman ne diyeceksiniz gençler? Yağışın oluşma ihtimali daha yüksektir diyeceksiniz. Şimdi tabii bu yazın ve kışın bu aralarda değişiyor. Mesela yazın onu anlattığımda göreceksiniz. Yani Türkiye'yi etkileyen basınçları haritayla falan P D F'le de göstereceğim ama bugün bir türlü onu beceremedim. Ee, bunun üstüne bugün bir çalışacağım yani nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Şimdi yağış oluşma ihtimali daha yüksektir dedik. Geliyorum altıncı özellikleri gençler sizlere anlatmaya, ifade etmeye. Şimdi geldim, dedim ki yüksek basınç alanlarında hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Hava alçalıcıdır. Hava açıktır. Kış, kış günlerinde ayaz yaşanır. Yağış oluşma ihtimali azdır. Alçak basınçta da tam tersini bizler gördük. Altıncılara geliyorum. Diyorum ki hangisinde gün içinde sıcaklık farkı daha yüksektir? Ya şimdi e, bunu düşünmek için birazcık geçmiş coğrafya bilgilerini de kullanmak lazım. O kadar anlattık. Yani havanın açık olduğu günlerde ya da zamanlarda gündüz aşırı ısınırken gece aşırı ne yapar sevgili gençler? Soğur. E, dolayısıyla yüksek basınçta daha açık olduğuna göre sıcaklık farkı nasıldır? Sıcaklık farkı yüksektir. Alçak basınçta ise sıcaklık farkı azdır. Yani atıyorum gün içindeki en çok çıktığıyla en çok indiği arasındaki fark. Mesela bu yaşlıların kullandığı bir şey vardır. Kar yağdığı zaman şöyle şeyler söylerler. İşte kar yağıyor, e, derler ki işte hava ne oldu? Yumuşak şey derler. Hava sıcak derler. Aslında kar yağdığı için hava sıcak değildir. Hava kapalı olduğu için, yerden yansıma azaldığı için kar yağmasa da hava zaten ortalama bir sıcaklığa ulaşır. Ha, kar yağınca ne olur? O kar kütlelerinin içerisindeki sıkışan enerji de açığa çıkar. Yani aslında havanın kar yağdığında sıcak olarak hissedilmesinin, yumuşak hissedilmesinin sebebi havanın direkt kar yağmasından değil, aslında havanın kapalı olmasındandır. Gençler sesim geliyor mu?
Bir gitti de şimdi geliyor hocam.
Aynen hocam.
Geldi hocam.
Şimdi gel geliyor. Peki bir şey diyeceğim. Bu yüksek basınçla alçak basıncın özelliklerini güzel anladınız mı?
Yani hocam bir tek bende mi oldu bilmiyorum ama bir ara böyle çok cızırtılı geldi.
Bazen internetten kaynaklı olur da bu şeyi anladınız mı bu özellikleri?
Evet.
Evet.
Anladık hocam.
An- anladı mı herkes? Gençler?
Evet hocam.
An- Anladık hocam.
Anladık hocam.
Tamam. Çünkü niye? Bu ilk günün günahı olmaz. Böyle şeyler olabilir. Yani bazen internetin yavaşlığına bağlı cızırtı gelebilir bilmem ne. Ee, ama şimdi özellikle e, buraya kadar bitirdik. Şimdi gençler e, dokuz buçuk, dokuz kırk, on on şu anda bitti mi ders? Sizin diğer dersiniz başlayacak değil mi yirmi geçe?
Evet hocam.
Tamam.
Herhalde hocam.
O zaman e, bugünlük bu kadar. Ben bunların e, fotoğrafını size çekip atacağım. Tamam mı gruptan?
Tamam hocam, sağ olun.
O zaman şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.